Evet sevgili niyoreis kanalı izleyicileri, yeni bir video ile karşınızdayız. Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki yarın lig başlıyor. Sevgili babam Niyoreis'ten büyük takımların değerlendirmesini alacağız. Bugün Fenerbahçe'mizden başlıyoruz.
Niye Fenerbahçe'den başlıyoruz?
Çünkü en büyük kulübümüz o.
Çünkü en büyük Fenerbahçe. Yani ne, yani bir sofraya oturduğun zaman kim ilk kaşığı atar? Büyük atar değil mi? Yani o misal Fenerbahçe'miz büyük olduğu için büyükten başlıyoruz. Değil mi oğlum? Evet, başladık. <clears throat> Evet, Lille maçını seyrettik. Fenerbahçe'nin kondisyonunu, fizik gücünü beğendik. Tabii teknik kapasite olarak rakip bizden 50 gömlek daha iyi bir oyun sistemi olarak ama fiziğimizle Lille'i eleyeceğimizi düşünüyorum. Kesinlikle öyle düşünüyorum. İlk yarıda, buradaki maçta ilk yarıda bizim soyunma odasına beraber girmemiz yeterli olacak. İlk yarı biraz savunma yapalım. Onlar ikinci yarı nefesi kesilir. Ona göre ikinci yarı biz bunları eler. Sonraki turda da geçen seneki lavuklarla aynı neydi? Cennet mi? Neydi onun?
Union Saint-Gilloise.
Onları da eler. İnşallah Şampiyonlar Ligi müziğini bu sene dinliyoruz. Sonra Galatasaray'la aynı gruba çıkıyoruz.
Kaça?
Aynı grupta ezip onları işini bitiriyoruz. Deyip yapıyoruz.
Düzce çıkıyormuş.
Neyse. Şimdi geldik Fenerbahçe'mizi değerlendirmeye. Gerçeklere geldik yani anlayacağınız. Fenerbahçe transfer yaptı. Bir sol bek aldı. Tanımıyoruz, etmiyoruz.
Levent Mercan.
Kadroya da gireceği kesinlikle inanmıyorum. Bir tane ucuma bir Alanya'dan kanat oyuncusu aldılar.
Oğuz Aydın.
Beş para etmez bir adam. Sanki Emre Mor'dan daha iyi miydi? 5 milyon euro veriyorsun da yazık. Alanya zaten satılık takım. Geçen sene hatırlıyorsunuz. Yani Galatasaray maçında 3-0 yenildiler. Sattılar Galatasaray maçı. Desen ki Alanya'ya şunları yen yoksa ligden düşersin diye vallahi Galatasaray 5 atarlardı yani. Galatasaray yürüyecek hali yoktu. Daha önceki Beşiktaş maçı hatırlıyorsunuz mu? İnönü'de Beşiktaş'ın şampiyon oldu. Kaleci böyle jeneriklik bir uçma taklidi yapmıştı. <laughs> Beşiktaş şampiyon olmuş. Neyse ben Alanya'ya 5 kuruş para vermem yani. Messi olsa onlar da Alanya'ya sırf o para gitmesin diye vermem. Neyse. Şimdi bu konuda Messi kaçak alır.
Messi'ye verir miyiz?
Hülle yoluyla alırdım. Neyse dediğim gibi başka kim aldık biz abi? En son Maksimini söyleyeceğim. Orta Cenk Tosun'u aldık.
Messi.
Cenk Tosun'a bir kuruş verenin ya milyarderdir <laughs> Ali Koç gibi ya da futbolla uzaktan yakından alakası olmayan biridir. Cenk Tosun'u alan Daha konuşmuyorum. Daha git gence ver de altyapıdan aynı paranın iki katını ver. Vallahi daha iyidir. Daha oğlum bilmiyorum ya, ölmüş bir adamdır ya. Kim var başka? Santrafor aldık.
Messi.
Üç tane Nesri, üç tane aynı tip santrafor. Üç tane ağır, uzun, yani uzun da değil de üç tane ağır adam. Ya böyle bir oyun tarzı olabilir mi abi? Hiç mi böyle bir fonksiyon, permütasyon, kombinasyon, değişik bir oyun sistemi yapar? Kafanız karışır değil mi? He? Kafanız karışır. Maximin var solda şimdi ona göre santrafor nasıl oynatacağım orta saha falan. Düşünemezsiniz değil mi? He? Ondan böyle tutturmuşuz hep aynı tip. Ağır, uzun boylu santrafor. Da bırakın oğlum, değişik oynayın da hızlı, hızlı oyuna geçin artık. Nesyri de çok faydalı olmaz bize, söyleyeyim size. Eğer Nesri'yi alıyorsan sağ tarafa Quaresma'yı alacaksın, sol tarafa da Caner Erkin'i alacaksın, orta yaptıracaksın, bu kafa vuracak, kahraman olacak. Var mı öyle bir oyun kaldı mı dünyada? Neyse, gelelim Maximin'e. Pamuklara saralım. Anelka'dan işte Amokachi hatırlarlar, ne bileyim Ribery, öyle bir tarz adamla yani pamuklara saralım. Bunu her maçta oynatmayalım, televizyon maçlarda, kaliteli maçlarda oynatalım. Faydasını görelim. Aman sakatlamayalım, aman yormayalım. Anlatabildim mi? İsmail'dir, Ferdi'dir, Maximin'dir, bu önümüzdeki hafta lig maçında oynatmayın. Şampiyonlar Ligi'ne saklayın. Bak böyle adamı bulduk, sarılalım ya. Öbürlerinin hepsi çöp. Öbürlerini affedersiniz her maç oynatın. Hatta maç bittikten sonra topları toplatın. Sahayı temizletin. Yükleri taşıtın. Vallahi yapın. Bunlara eziyet olsun. Eziyet yapın ki çabuk gitsinler, kontratlarını tazminat mazminat almadan defolup gitsinler. Yani. Eziyet edelim ki kurtulalım bunlardan. Her sene 3-5 tanesinden kurtulsak bu enkazdan 3 sene içinde kurtuluruz. En az 15 tane çöpümüz var. Hiçbirini sevmiyorum. Fred'dir, Becão'dur. Biliyorsunuz zürafa bacak her dakika sakatlanır.
Çağlar da sakatlanmasın olayı.
Olsaydı. Ya Çağlar gitmesin. Pardon. Çağlar'ın aferin iyi hatırlattın. Çağlar gitmesin. O iyi bir takım her zaman oynar. Dediğimiz gibi Fener'i böyle yorumladık. Geçen sene hatırlarsınız ki gitti zaten oğlum.
King de gitmesin.
Defolsun da gitsin.
Gitmedi ya.
Gitti lan sus. Görüyor musun hiç suratını? Allah Allah. Biraz takip et Fener'imizi. Ne biçim Fenerlisin sen ya?
Daha yeni olduk zaten.
Yoksa kripto musun lan sen, sansar mı? Ne iş? Geçen sene hatırlarsanız fikstür çekiminden sonra Ali Koç sondan 1-2 hafta önce Galatasaray'la oynayacağımızı görünce anladı bir sistemin o maça yoğunlaştığını, ona göre bir tezgah kurulduğunu. Haklıydı da. Bu sene de Beşiktaş'ı son haftalara saklamışlar. Fener'le Beşiktaş çekişecek. Biraz da Trabzon dahil olacak buna. Galatasaray allemi cihan olsa bu sene şampiyon olamaz. Yani Ne diyeyim sana? Messi, Ronaldo'yu getirse yapmazlar abi. 2 sene oldu. Tamam. Çekil kenarı derler. Trabzon'a gelince federasyon başkanı Trabzonlu. Her türlü işte gelir gelmez Trabzon'u şampiyon yaptın. Hile hurda döndü işte dememeleri için Trabzon'u da bir kenara atarlar. Bunları ikinci yarının ortalarına doğru saf dışı ederler. Fener'le Beşiktaş kalır. Fener'in son haftalara dirençli girmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Geçen seneki hatayı yapmama lazım. Beşiktaş maçında öne geçip ya da öndeysek de koruyup işi bitirmemiz lazım. Geçen seneki hataya düşmeyelim. Bizim geçen sene Galatasaray'ı ezeceğimiz 10 kişi değil, 8 kişiyle de oynasak yeneceğimiz belliydi. Ama işi oraya götürmekti. İşte Panathinaikos maçı bizim o Sivas'ta puan kaybettiğimiz çok kötü oynayarak bizi şampiyonluktan etti. Herkes bilir bunu. Neyse Fener'i böyle yorumlayalım. Yarın Galatasaray'ı yorumlayacağız. Ondan sonra iki gün Beşiktaş'ı ve Trabzon'u yorumlayıp lige bismillah diyeceğiz. Bizi seyretmeye devam edin. Takipte kalın. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.